Ahmet abi hoş geldin, sefa geldin.
Sağ olasın.
Ya şu Trabzon'un durumu ne olacak ya? Bu sene doğru dürüst transfer yapamadık. Ne bileyim, forvet yok, bir şey yok. Takım iyi oynuyor ama sonraya doğru nasıl olacak bilmiyorum. 1-1 bitti ilk maç. Sizin bu maç hakkındaki görüşlerinizi Ahmet abi, bir Trabzonsporlu olarak görüşlerinizi almak mümkünat olabilir mi acaba?
Evet, memnuniyetle. Öncelikle taraftarlara bir çağrım var. Onu diyeyim, ondan sonra başlayalım. Güzel Trabzonlular, sayın kıymetli kardeşlerim, taraftarlarımız. Yürü gel, yürü gel yanıma. Bu başkan eğer transfer yapmasa maçlara gene gidin. Bir taraftar olarak desteğinizi verin. Bu başkanı elinizden geldiği kadar tezden göndermeye bakın taraftar olarak. Bu adam aldı Burak Yılmaz'dan parayı baştan aşağı. Bu adamda hiç iş yok, hiç. Ha böyle kesinlikle. Zaten ben baştan beri buna karşıyım. Eğer Trabzon şampiyon olması için olacaksa eğer isteyseler Trabzon eskiye dönecek, eskiye, kendi öz evlatına.
Yani Ahmet abi, araya girmek istiyorum. Yani demek istiyorsun ki hep 61 plaka, yani 61 olması lazım Karadeniz çocuğu. Ondan belki şampiyon olur diye düşünüyorum diyorsun.
Evet abi. Zaten 72-73 senelerine o birinciliğe çıktığı zaman takımda yabancı değil de yani dışarıdan gene Türkiye'den iki tane oyuncu vardı. Birisi Ali Yavuz, birisi Ahmet. Ahmet'le Ali Yavuz hani Trabzon uşağı gibiydi. Ha bunlar transfer yapacaksalar yine Samsun aşağı geçmesinler. Niye tutun siz yine? <laughs> Samsun aşağı geçmesinler.
Doğru diyor Ahmet abi.
Samsun'dan beri o arada transfer yapsınlar. Takımın başına da at yapanın iyi bir adam getirsinler. Mesela Özkan Sümer'in bak oyuncuları var. Bende gazete var. Gazete hala daha o gazete duruyor. Bunları Türkiye dünya birincisi yaptı neredeyse. Onlardan hiç kimse yok hiç. Bir Tayfur var. Tayfur'u da işte nerede olduğu belli değil.
Ahmet abi, şimdi araya yine girmek istedim. Yani teknik direktörü mü yoksa yönetimi mi değiştirmeler lazım? Bu konuda ben tam anlam alamadım yani.
Yönetim hepten değişecek.
Komple.
Teknik direktörün de aklı fikri, o Trabzon'un ben neferiyim, askeriyim diye ama yalan konuşuyor. Madem Trabzon'un neferi askeri niye fazla para azalsa ya?
Şenol Güneş'i değilsin.
Nasıl atıyorsun ya?
Ya çok mu para alıyor değilsin?
Tabii çok da var. Sonra yalanını bile konuştu. Niye o şeyi Ünal Karaman'ı yolladı? Ünal Karaman 2 sene sonra takımın başına geleceği. Oradan nedense gitmek istiyor bu Şenol Güneş. Şenol Güneş'te hiç iş kalmadı. O eski kafayı atsın da başka kafa taksın yerine.
Ya hangi kafadan demek istiyorsun?
Demek isteyeyim yani.
Öküz kafası mı yoksa dana kafası mı? İnsan kafası taksın de, insan.
İnsan kafası taksın da Trabzon'a madem neferi ise Trabzon'a neferiyim diyor.
Beynini bir lokma.
Madem neferi ise Trabzon'a dedi yani sahip çıksın bu Trabzon alsın getirsin.
Ya Ahmet abi ben bu konuda...
Trabzon'da bu kadar oyun şeyler var, antrenör yani yardımcılar. Gitti de dışarıdan aldı bir kişi. Ondan Trabzon'a ne faydalı? Trabzon'un öz be öz evlatları varken ne olmuş Hami Mandarelya, ne olmuş Ali Kemal'lar, ne olmuş mesela Hüseyin var, Ali Kemal var. Adam da oldu Trabzon, hep hepsi antrenör yardımcısı. Gitmiş de dışarıdan adam getiriyor buraya. Madem kendisi de ikisi de başkası gelsin buraya dışarıdan. Trabzon öz be öz evlat olacak. Hem antrenörü hem de oyuncular. Tamamıyla dönsünler şeye. Efendim altyapıdaki yeriştirdik şeyse bir kişi versinler, altyapıyı güzel yeriştirsinler.
Ahmet abi, yine araya girmek istiyorum.
Tamamıyla öze dönsünler, öze.
Şunu sorabilir miyim size? Siz yıllardan beri Trabzonspor'a hem onur verdiniz hem desteklediniz. Desteklerinden dolayı size ayrıca teşekkür ederiz. Sizi her yerde görüyoruz, duyuyoruz Trabzon camiası olarak.
Bir şey
Trabzon'a şu anki kadro acaba sizce yeterli mi? Kadroya ne takviye edilmesi lazım? Bu konuda siz de görüşlerinizi alabilir miyiz diye düşündüm.
Trabzon'a iyi bir santrafor almaları lazım. Orta sahaya da bir orta sahadakiler zaten bizim bir şey var. Nedir adı? Golman mı ne zırıltı o eskisi gibi oynamıyor Golman.
Kolman.
Eskisi gibi oyunu yok onun. İyi bir santrafor lazım Trabzon. Bir de orta sahaya bir tane. Defasa bir tane. O defasa bir yabancı aldılar. Onu oyuna bile koymaylar şeye. Madem bu adam iyi değildi, sakatmış bilmem bir. Madem adam iyi değil, onu niye aldılar? Madem iyi, niye oynatmıyorlar?
Abi çek onu, konuş da çek.
Gençlere önem vermesi lazım. Gençlere.
Ya Ahmet abi, ben sizin görüşlerinizi çok iyi şekilde aldım da şimdi şunu sormak istiyorum. Bu Trabzon'un bundan sonra bu seneki yani periyotta acaba nereye kadar gelebilir, ne olabilir? Bundan da sizden bir bilgi alabilir miyiz diye düşündüm. Ahmet abi.
Trabzon Değilim, iyi bir santraforla bir orta saha oyuncusu bir de bir defasa alırsa Mustafa Yumru toptan korkar, neden bilmiyorum. Top geldi mi sineye aşağı da gol olsun diye herhalde onun ne yapacağı Karabüklü müdür, ne olduğu belli değil. Top geldiği yandan beri sinde aşağı gol oldu. Niye sineye aşağı? Defansı sağlam yapması lazım, defansı.
Şimdi bu takım böyle yürümez diyorsun.
Defans. Sonra şu Serdar Bali midir, Ballı mı, Balsız mıdır, nedir? Onlar ne buldular ya temelini oynadığı? Adam zaten kıçını sallayamıyor.
Yani demek istiyorsun bu kadro yeterli ama bunu oynatma teknik direktör lazım diyorsun.
Aşağı yukarı öyle.
Yani teknik direktör. Sen bu takımın başında olsan Ahmet abi kimleri oynatmayı düşünüyorsun? Yani yedeklerde bayağı oyuncumuz var. Bunların çoğunu oynatırsın diye düşünüyorsun değil mi işte?
Hep gençler var ya, gençlere önem vermesi lazım. Gençleri kadroya sokması lazım. Bu Şenol eskiden hasiydi, ben ne bileyim, kardeşi vardı bir tane Bahattin Güneş. Bahattin Güneş'i milli takıma kadar yükseltti. Sonra bizde de öyle bir şey ki yani yükselen de takımda kalmıyor. Aa, Burak Yılmaz. Burak Yılmaz Trabzon'a geldi, topa vurmaya başladı aman bulaştı, ben yabancıya gideceğim, yabancı takıma gideceğim dedi, milleti kandırdı gitti Galatasaray'a. Bunu milli takımdayken o anlaştı onlarla beraber, milli takımdayken. Başkan da aynı öyle, başkan yok dışarı satacağım bunu, yok içeri vermeyeceğim dedi, ayağında tuttu verdiğini Galatasaray'a. Verdiğini şeye, Rusya'nın bir takımına gitti, adam orada gitti oraya dendi geri, bir tane aldık 4 milyar diyeyim ona ben. Gitti adam 4 milyon dolar.
4 milyon dolar.
Gitti adam 8 milyon dolar verdi, elimizdeki adamı aldı. Ama o adam iyi etti. O Sadi Şener'e karşı çok güzel yaptı. Lan kim dedi ki git adamı ver de bir daha geri al? O bir oyun yani, oyun. Bir de o bizim bir bakan vardı da, bakan ha şimdi gene milletvekili oldu, Faruk Özak. Faruk Özak elini şeyin başından çek. Trabzonspor'un başından o el cihazını çek. Sen Trabzon milletvekili değilsin, olamazsın. Sana verdiğim o rey gözlerinden gelsin. Sana o vermiş olduğum rey gözlerinden gelsin.
Görüyor musun ha buraya bak.
Seni dizlerinden gelsin.
Bu kadar fanat.
Reyi sana ve keşke de vermeyeydim.
Bu görüyorsunuz bu Ahmet abi tam fanatik.
Sen milletvekili olamazsın. Sen milletvekili olsan, milletvekili demek sen Trabzon'un temsili değilsin. Hani ya niye ettin Trabzon'a? Sen Trabzon'un başarısını istemeyisin.
Evet.
Bir de Recep Tayyip Erdoğan var bir tane. Ya bütün işleri bıraktı da tut sporla ilgilen. Lan sen Trabzon Fenerbahçe'ye olabilirsin, tamam, tut Fenerbahçe'yi. Yalnız Fenerbahçe'yi tutarsın ama. Ya kardeşim sen bütün işlerini bırak da Trabzon'u niye bu kadar buraya uğraşıyorsun düşürmeye? Bırak bu Trabzon'un yakasını bırakın. Trabzon'a bırakın kendi başınıza. Diyeceklerim.